Arkadaşlar sizinle bugün birazcık ders çalışacak Damla.
Evet.
Evet, bakın önümüzde mavi, kırmızı ve yeşil parmak boyamız var. Şimdi Damla buraya balonlar yapacak. Önce ben Damla'ya nasıl yapacağını göstereceğim. Damla bekle. Parmağımı hafifçe batır. Böyle böyle balonlar yap, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım kızım.
Ah, hepsi benim.
Hepsi senin. Evet, üç yaş olduğumuz için kıskançlığımız devam edebiliyor. Hadi Damla bakalım. Bastır çek. Bastır çek. Bastır çek. Çocuğunuza bu korona günlerinde severek yapabileceği bir çalışma bu. Sizler de mutlaka evde deneyin. Evet, Damla'nın bisikleti. Şöyle Damla'nın daha önce yaptığı çalışmaları da size göstermek istiyorum. Evet. Bunlar da Damla'nın daha önce yaptığı çalışmalar. Evet, peçete almayı unutmuşum. Bu arada peçete aldım. Hadi bakalım Damla. Şuralara balonlar yap kızım. Böyle. Hayır, dur. Parmağını silelim, ondan sonra yap. Getir bakayım. Önce parmağını temizleyelim. Şöyle parmağını temizliyorsunuz peçeteyle. Ben peçete almayı unutmuşum ama siz çalışmaya başlamadan önce mutlaka kırmızıya batır Damla parmağını. Evet Damlacığım. Çok güzel oluyor. Hayır hayır, buralara yap Damla. Evet.
Bak.
Merhabalar Erol Putun.
Anneme şey.
Biraz daha yap kırmızıdan Damla. O zaman silelim. Harikasın. Hayır, üzerine yapma Damlacığım. Üzerine yapma. Buralara yap bakayım. Evet, ilk çalışmamız. Birazcık heyecanlıyız. Dur, parmağının hepsini batırma, olur mu? Şimdi yeşile batır. Şöyle batır. Çek. Evet. Böyle.
Tamam.
Hadi bakalım.
<laughs>
Çok batırma anneciğim. Tamam. Şuraya yap. Değişik yerlere yap. Tamam. Buraya. İşte böyle çok güzel bir eğlence. Hoşça kalın.
Anneme.